Bir fotoğraf karesi, Yılmaz Yalçıner'in silahı basketbolcu Tunç'un ensesinde, altyazı. Ee, çok enteresan yani kurgu gibi ama değil.
Çok emindi.
Yani senaryo yazsanız olmaz.
Çok emindi İran'a varacağından. Tam da Erzurum üzerinde,
Bir de hatırlatalım mı izleyicilerimiz için tarihi ve
yani on iki Eylül darbesinden tam bir ay sonra on dört Ekim'de ben Ankara'ya gitmek üzere bir uçağa bindim.
bir ay sonra.
on yedi otuz uçağı.
Nereden bindiniz?
İstanbul'dan, o küçük havaalanından.
İstanbul'dan.
Uçak normalde kırk beş dakika sonra iniyorum anonsunu verir. E, kemerlerinizi bağlarsınız, iner. Bir buçuk saat geçmesine rağmen hiçbir anons yok. Bir buçuk saat sonra ilk anons pilot tarafından, işte elimizde olmayan bir nedenden ötürü uçağı e, bir başka yere götürmek zorundayız. Mikrofonu bir kardeşime veriyorum dedi. Ve mikrofonu alan kişi uçağa İslam hakim olmuştur. Bizim amacımız sizlere zarar vermek değildir. Buradan İran devrimine dayanışma için Tahran'a, ardından da işte Sovyet işgali altındaki Afganistan'a gidip mücahitlerle beraber işte Kızıl Ordu'ya karşı savaşmak üzere e, uçağı götürüyoruz.
Savaş vermek üzere bu uçak alıkoyuyoruz.
Sizlere işte Tahran'a bırakacağız dediler. Ben de İran'dan yeni gelmiştim. Yani İran-Irak Savaşı kitapta da var. Yeni gelmiştim. E, korsan kılıklı bir tip aradım uçakta. Çünkü herkes bir tedirginliğe girdi. Ben ve savaş gariptir. Biz defalarca o seyahatlerimizde, gerek Türkiye'de gerek o yurt dışında yaptığımız seyahatlerde falan hep bir uçak kaçırma. Çünkü o zamanlar bir modaydı. Çek Küba'ya derlerdi.
Çek Beyrut'a.
Sonradan Beyrut oldu. Ama ilk başta hep bir Küba'ya destinasyonu vardı.
Beyrut oldu, evet. Hatta öyle ki ben hatırlıyorum bir Fransız dergisinde şey vardı. İş o kadar hani vaka diye şey asansöre giriyor adam elinde, çek Beyrut'a diyor asansörü kullanan şeye.
Daha yeni söyleyeyim sana.
Komi.
E, Beyrut Havaalanı'ndaki bir güvenlik görevlisi maaşları yatırılmadığı için uçağı kaçırdı.
Heh.
Kapı açık bırakıldı. Bir yolcu aşağı düştü, öldü.
Evet.
Yani bunlar da var. Evet. İşte o, o olayı duyunca,
Şimdi bu fotoğraf bu an ama adam gülümsüyor. Diğeri bir <laughs> çok da umurunda değil.
çünkü pilot gıdıklandığı için e, koyma diyor, bir silah dedi sen kendime hakim olamam, huylanıyorum, kontrolden çıkabilirim.
Evet. Huylanıyorum diyor yani.
O dönemde de eşi Türk Hava Yolları'nda hostes olduğu için aileden diye kabine alınmış e, Tunç.
Kabine almışlar. Ha.
Rahmetli o da e, tabii burada vurulmadı. Arkada vuruldu. Vurulmaların hepsi güvenlik güçlerinin sonucu.
Ee, o sırada e, vuruldu. Hayatını sonra hayat İsviçre tedavi sırasında hayatını kaybetti.
E, bir ay sonra İsviçre'de tedavi edilirken e, iki kişi, bir de bir gümrük görevlisi.
Kaç kişi vefat etti burada? İki kişi değil mi? Evet. Yani tabii e, müdahale oldu uçağa daha sonra.
Önden ve arkadan silahlı birimler girdi. Hatta beni öldürmeyi amaçlamışlar önce. Çünkü yanımda oturan kadın çantamdan çıkardığım şeylerin silah olduğunu söylemiş.
Ha sizi de e, Şey, yani örgüt mensubu olarak ya da kaçıranlardan birisi.
Yani kaçıranlarla Allah'tan, ama ben şey duydum. Diyarbakır Havaalanı'nda gözaltına alındığımda önce bayağı ciddi darp edildim polis tarafından. Ardından e, Necat Tümer, Deniz Kuvvetleri Komutanı, yanında Serhat Celos'un odaya girdiler.
Hmm, Deniz Kuvvetleri.
İşte beni döven polis müdürünü durdurdular. Elimi kokladı Necat Tümer. Çıkın dışarı dedi. Polisleri dışarı çıkarttı ama dışarıda bir anons duydum. İçeride şu anda aranmakta olan terörist Coşkun Aral da var dediler. Ee, ve gariptir, Günaydın Gazetesi'nin Adana baskısında aranmakta olan Coşkun Aral, terörist Coşkun Aral yakalandı diye benim gazeteye vermiş olduğum fotoğrafla bir haber çıktı. Yani dedim ya, Allah düşürmesin.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, başa, yani e, kurtarma operasyonunu başarılı buldunuz mu ya da
<laughs> Yok. Çok başarısızdı. Çünkü girer girmez ateş ettiler. Hem önden hem arkadan. E, ellerindeki silah altı otuz beş, e, bir Türkçe Osmanlıca lügat içine oyuyorlar. Normalde Kur'an-ı Kerim içinde sokmayı düşünüyorlar ama Kur'an-ı Kerim'e saygısızlık yapmamak için e, üzerinde tamamı e, Arap harfleriyle yazılı bir lügat buluyorlar. İçine oyup koyuyorlar. E, o zaman da tabii X-ray yok. E, polis bu ne diyor? E, Kur'an görmedim mi deyince öpüp başına koyuyor. İçinde silah olan. altı otuz beş de fazla ağır değil. E, küçük bir silah. E, amaçları sekiz on sene yattılar cezaevinde. Dedim ki ben sonradan Yılmaz Yalçıner'le konuştum.
kaç kişilerdi? Üç, üç müydü?
Dört kişi.
Dört kişi. Şey, o yıllarda hatırlıyorum mesela Entebbe baskını, işte yine tabii Mogadishu.
E, Mogadishu.
Şimdi Entebbe baskınında galiba Netanyahu'nun kardeşi e, hayatını kaybetmişti orada, e, Entebbe'de.
Orada. E, evet, Entebbe'de. Entebbe'de.
Ya şöyle Uganda'da. E, o yıllarda tabii bu uçak kaçırma eylemleri çok sık rastladığımız eylemler arasındaydı. Özellikle Filistin davasıyla ilgili e, uçakların kaçırıldığını da hatırlıyorum. Bir taraftan da mesela e, Mısır'da, Kahire'de kaçırılan uçağın içerisine Mısırlı komandoların girmesi ve çok sayıda insan hayatını kaybetmesi nedeniyle
İki, iki tane Mısır olayı var. İkisi de facia.
ha, işte o yüzden hep şöyle söyler, yani bir uçağı e, Filistinli militanların kaçırması mı daha kötü yoksa Mısırlı komandoların kurtarmaya çalışması mı diye.
Malta'da e, yetmişe yakın yolcu öldürdüler.
Aman kurtarmayın bizi, Mısırlılarsa gelmesin diye bir şey vardı o yıllarda.
Aynen. E, hatta gariptir.
Evet, hikaye.
E, bir adam kurtarma yüzünden neredeyse yılın e, adamı ödülünü alacaktım bir ara ben. İşte çok konuşulan bir konu, hani fotoğraf mı çekersin, insan mı kurtarırsın?
İnsan mı kurtarırsın?
Meğer birini kurtarmışım. Ama hiç fark etmiyorum, hatırlamıyorum. Hmm. O da dünya televizyonları tarafından canlı yayın veriliyor o zamanlar.
Bu ne zamandı? Tam
Beyrut'ta bin dokuz yüz seksen beş. Hmm. Tam da o T W A uçağının kaçırıldığı sırada Terry Waite diye çok ünlü bir Anglikan papaz o basın toplantısı düzenlerken A B C, N B C orada bir anda sokaktan geçen bir araba Sokağın iki ucundan ağır makinalılarla, uçak savarlarla ateş altında kalıyor.
Aa, sırada.
E, içinde iki tane kadın, bir adam var. Adam yığılıyor direksiyona. Ben fotoğraf çekmek için yaklaşıyorum ama adamı kurtarmaya çalışıyorum. Kadınlar dışarı çıkıyor. İki kişi bana yardım etmek için geliyor. Ben bu arada fotoğraf da çekiyorum ama hiçbir şey hatırlamıyorum. İşte o olay canlı veriliyor dünyada.
Nasıl? Abi nasıl bir adrenalin o? Nasıl bir duygudur?
Ama gariptir mesela Savaş bu olayın tanıklarından biriydi, o anlatmıştı. Bir de şu anda çok önemli bir Lübnanlı fotoğrafçı arkadaş var. Remzi Haydar. Onun çektiği fotoğraf Reuters'a gidersen Beyrut'ta böyle kocaman bu duvar kadar var. Benim o yaralıyı çıkartma anım.
O an
Ama hiçbir şey hatırlamıyorum. İşte o fotoğraf çıktığı anda Paris Match dergisi, dünyanın en çok okunan, ciddi alınan dergisi, beni kapak yapmak istiyor. Hmm. Ve bana haber geliyor. Ben de farkındayım. Tamam diyorum, ne güzel falan. Bir anda diyorlar ki iptal edildi. Niye? Çünkü Malta'ya kaçırılan bir Mısır, Mısır uçağına Mısırlı e, özel güvenlikçiler girdi.
müdahale etti ve kurtuldu.
Dört korsan kurtuldu. altmış yolcu öldürüldü.
altmış yolcu öldürüldü. Achille Lauro'yu hatırlıyorum. Ee, gemiye de mi gitti?
O, o gemi, ona da gitmiştim ben. Bir Amerikalı,
Abi sizin gitmediğiniz yer, kaçırılmayan gemi kalmamıştı o dönemde.
yalnız e, Ahmet ben şöyleydim.
Hepsine gittiniz mi?
E, dil avantajımın veya etnisite avantajımın olduğu yerler Asya, Orta Doğu.
Türk olarak tabii ki.
Tabii. Çok büyük bir avantaj. Dil avantajımın olmadığı yerlere de o dili iyi bilen arkadaşlarımla ben onlara eşlik ediyorum, onlar bana eşlik ediyor.
Beraber.
Mesela e, daha bir hafta önce Fransa'daydım. E, birlikte kutsal define avcılarının peşine takılıp bayağı mezar soygunculuğu işini yaptığımız bir röportajı beraber yapan, bana sponsor olan arkadaşı ziyarete gittim Britanya'da. Çok zengin bir iş adamı. Böyle galiba sevgilisine şey almak istiyor.
Müthiş. Ne zaman izleyeceğiz?
Orijinal e, henüz değil.
YouTube, YouTube için mi çekiyorsunuz bunu?
Şimdi onu çizgi roman yapmak istiyoruz.
Aa, başka bir proje.
Animasyon.
Tamam.
E, işte hem izin almak hem de biraz anı tazelemesi yapmak için gittim.
Hmm.
E, böyle işlerimiz var. İşte gariptir. İkimizin de derdi olabilir bu. Türkiye'de kurumlar ne yazık ki bizim gibi adamlara, yani medyeciler gibi sponsor olmuyor. Yani o şey yok. Hep devletten gelsin. Nasılsa devlet. Halbuki Türklerin dünyada sürebilecekleri yüzlerce iş var. Yani demin şey olayından bahsettim ya. Moğolistan'a ben isterdim Ara Güler Geo dergisi yerine şeye gitsin veya ben Orta Asya'ya Citroen için değil de Fiat için gitseydim.
Coşkun abi yalnız şöyle, şimdi YouTube'da gençler yapıyor, çok da güzel şeyler yapıyorlar. Dünyanın dört bir tarafına, mesela geçenlerde e, Salvador, Salvador değil, e, San Salvador, ya El Salvador'a giden, e, orada büyük bir e, hapishane yapıldı ya, onun içine giren bir genç YouTuber var mesela, gayet de güzel yapmış.
Evet. Var.
Tabii bizim aradığımız hani o Wikipedia bilgileri ya da işte Google bilgileri değil, biraz daha derinlikli, biraz daha hani...
Ama işte bilim adamlarıyla gitmek lazım.
Ha.
Şimdi e, sanırım bugün unuttum almayı.
Biz kendi değerlerimizi fark edemiyoruz ama hep dış güce bağlıyoruz. Yani düşün, Kırım Savaşı'nda, bunu sen çok iyi bilirsin. Birdenbire bizi işte Ruslara karşı hadi cebelleşin bakalım deyip arkamıza gelenler o tarihlerde binlerce eğitimli, ne aradığını bilen insanı Türkiye'ye gönderiyorlar, Osmanlı'ya gönderiyorlar.
Evet.
Ellerinde fotoğraf makineleriyle.
Evet.
Ve o dönemde okullar kuruluyor.
Evet.
Ve o dönemde, mesela o dönemde Siirt'te, Şırnak'ta kömür madeni olduğunu İngiliz e, makamları biliyor.
E boşluğu bırakırsanız birileri gelip dolduruyor zaten.
İşte şeye benziyor. Bunu geçenlerde söyledim ben. E, hatta Filistinli kardeşlerimin de katıldığı bir e, Filistinli, Afgan, e, Kuzey Iraklı, Iraklı, hatta birkaç tane Azeri kardeşimiz de vardı. Onlar biraz bozuldular bana önce. E, eğer İsrail gibi bir ülkeye kafa tutmak istiyorsanız bu silahla olmaz. Bilgili, yetenekli insanla olur. Çünkü İsrail'deki üniversiteleri ben birkaç kez izlemek üzere gittim. Ne okuyorlar, ne yapıyorlar diye. İsrail'deki eğitim sistemini. Benim mesela ilk yurt dışına çıkma nedenlerimden biri işte Bulgaristan, Romanya'da sosyalist sistem nasıl eğitiyordu?
Evet.
Çünkü kendim iyi bir eğitim almamıştım. E şimdi orada bakıyorsun, bırak oraya gitmeye, doksanlı yıllardan itibaren ben biliyorum Artvin'e, Macar bölgesine gittiğimde İbranice yazılar görüyordum. Hatta daha dün bana bir tane mail geldi bu konuda ilgili. Yıllardan beri o bölgeye üniversite öğrencileri, lise öğrencileri gönderilip flora, botanik, yaşayan şeyler.
Ha tabii endemik bilgi, yani o, o florası çok farklı tabii.
Bunları örnekler alıyorlar. Yani bunun benzerini her yere yapıyorlar. E biz daha işte e işte bu ama bizde bu olmadı.
Tabii tohumların peşinde koştular uzun yıllar boyunca.
Bizde daha hala çocuğunu bir yere göndermek istemeyen anne baba faktörü var. Devletin, şimdi İsrail devleti çocuklara alın milyon dolar verin, vermiyor. O çocuklarla ben karşılaştığımda sordum. Yani on metrekarelik bir odada on beş kişi e, uyku tulumlarıyla kalıyor. Aldıkları para da şey değil yani.
Ama e, Coşkun abi son yıllarda ben e, özellikle yani, yani bu kuşak genç, hani Z kuşağı, sonra arkasından gelen yeni, bunlar biraz e, dijitalin içerisine doğdular. Hakikaten e, gözleri dışarıya bakan, orayı da gören e, çocuklar var. Yani çok da
Oran çok az. Şimdi e, eğer nüfusumuz ne diyeyim otuz milyon olsa, yani otuz bin tane çocuğumuzun bu özelliğe sahip olup hem kendi yerel değerlerini hem ulusal değerlerini hem uluslararası değerleri bilmesi benim için. Ama biz yüz milyona geliyoruz. Yani tarımında, hayvancılığında artık ithal reçetelerle değil, buraya özgün şekilde yapılması lazım. Devlet her şeyi yapan değil. Tıpkı Cumhuriyet'in yirmi altılarda olduğu gibi, yani bir Macar mühendis getiriyorlar. Üç tane Alman asistanla beraber Şırnak'ta çıkan kömürden elde edilecek gazla elektriğini üreten bir fabrikayı Diyarbakır'a kadar trenle, Diyarbakır'dan sonra Katır sırtında taşıyıp inşa ediyor. Cumhuriyet bu. yirmi altıda bunu yapıyor.
Evet.
Bugün neler yapılmaz? Biz şu anda jeotermal enerjilerle bilmem ne olacağız ama üniversitelerin kurulma amacı zaten buna uygun araştırma ekipleri içindir.
Evet. Çok kıymetli şeyler söylüyorsunuz ama
Ama işte bunları dedim ya, artık benim derdim siyaset değil. Bunları iyi yapandır benim için önemli olan.
tabii ki hayır, yani bir vatansever olarak siz gördüklerinizi
Ama işte burada bir de ya bu adam bizi mi eleştiriyor? Kardeşim ben kimseyi eleştirmiyorum.
hayır, eleştirin de yani hani ben yani bu
Ben hayır işte şey hemen alınganlık başlıyor. O biz onu yaptık da bunu. Hayır, artık bu ülke bunları geçmesi lazım. Ben kendi değerlerimi bilmem lazım.
canım siz haklı bir meseleyi yani gündeme getiriyorsunuz. Yani eğitimin kalitesi açısından yapılması gerekenler konusunda deneyimlerinizi paylaşıyorsunuz.
Yani ben basit bir şey söyleyeyim. Her sene her sene bir Karadeniz gezisi mutlaka yaparım.
Evet.
Böyle bir Sinop'tan başlarım.
Evet.
Mantımı yerim. Ta şeye kadar giderim, Hopa'ya kadar. Balığımı yiyinceye kadar. Her sene gittiğimde bir Karadeniz otoyolunda çökme görürüm. Ya geçen işte beş altı sene önce e, İsveç, Danimarka arasında çok sık gidiş gelişlerim oldu.
Oradaki fiyortlarda çok sağlam yapıyorlar o yolları.
Bir
Or- oranın bir teknolojisi.
hem de en güzel bir artı adam enerji üretiyor.
Hmm.
Yani Karadeniz'in meşhur bir dalgası var.
Hmm. Ha, ha, o dalgaların gelgitleriyle e, tabii.
E şimdi bir üniversitemiz çıkıp da o dalgalarla enerji üreten sistemi yapsa
Şimdi izleyen, şu anda izleyenler ilham almıştır inşallah.
İnşallah. Ama e, bana dün gelen bir mail üzücü. Mars'ta Mars'ta çok önemli bir projeyi NASA tarafından desteklenecek bir projeye ilişkin genç kardeşlerim bu pazar günkü Coşkun Aral anlatıyor da benden destek bekliyorlar. TÜBİTAK ne, ne güne duruyor?
Yani muhakkak ama şimdi bazı projeleri de bilemiyoruz. Yani hani birçok bana da geliyor. Ee, yani o kadar çok proje.
Ahmet, bir şey diyeceğim sana.
Hayır, içe, yani bilemiyorsunuz.
Bize kadar geliyorlarsa demek ki doğru. Çünkü şöyle bir olay var.
Hayır.
Ben kayırmacılığı sevmiyorum.
E,
Kardeşim benim aynı mesleği yapıyorduk. Bir takım insanlar benden referans isterken kardeşim çok iyi savaş muhabiridir. Çok iyi aksiyon fotoğrafçıdır. Hareketli işlere gider ama ne olur? Ondan durağan iş istemeyin. Çünkü ben de yapmam. Yani ben e, oturup bir bitki fotoğrafı çekemem. Ben kuş fotoğrafı asla çekemem. Yani bu benim işim değil. Çünkü o sabır isteyen bir iş. Ben ne diyeyim, bugünkü o teknolojilerle makro fotoğraf çekemem. Benim işim değil. İşte ben bunu yapamam diyen insanlar. Ama ne yazık ki her şeyi yaparım abiler gündemde olduğu süre içinde işte zaman kaybediyoruz.